Adımız bir, yerimiz bir, günümüz bir. Ankara yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dört. O meydan. O öyle bir meydan ki, o meydan bize kucak açtı, yuva oldu, sığınak oldu, burcumuz, kalemiz oldu. O meydan ki tüm öfkeleri üzerine topladı. Olanak bulsalar hani başka bir tarihin izi olmasa, o tarihi meydanı yerle yeksan edeceklerdi. Kendi tarihlerinin yaratıcısı meydanı göz kırpmadan yıkacaklardı. O meydan bize günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca mekan oldu. O meydana sığındık, mesken eyledik o meydanı. Şairin dediği gibi ağzı var dili yok misali o meydan bizim tanığımızdı. Öyle bir tanık ki tarihi öyküsüne bizim toplumsal eylem öykümüzü de aldı. O öyle bir meydan ki biz ona koştuk, taşlarına serdik yüreğimizi. Güneş değmedi, yağmur saçımıza değdi, yıkanamadı. Kar birikti elimizde, taşı donmadı. İlk kez gördüğümüz o meydana çöktük. Canımızdan can koparmışlardı. Biz o meydana koştuk. Orada geri kalan canlar bir can olduk. Sesimiz vardı, ürkek ve kısık. O meydanda büyük çığlıklar olduk. Ülkemize ve dünyaya duyurduk. Oysa yedi tepeli koynuna denizi alıp akan koca İstanbul'un şanlı ne politik meydanları vardı. Özgürlük rüzgarlarını estiği Beyazıt Meydanı, emeğin bayram yeri olan Taksim Meydanı ne yazık ki bir Mayıs yetmiş yedi yılından sonra kanlı bir Mayıs'a mekan olsa da ünü diyarları aşan, tarihteki yerini alan meydanlardı. O meydan bize kucak açtıktan sonra bizim meydan oldu. Tarihi Galatasaray Meydanı artık cumartesi anneleriyle özdeşleşerek bizimle yeni bir tarih yazdı. Öyle bir tarih yazdı ki, kuruluş amacındaki tarihi bile gölgede bırakarak birlikte bir tarih yazdık. Tarihi Galatasaray Hamamı da, Galatasaray Lisesi de, Galatasaray Meydanı'nın gölgesinde kaldılar. Uzun yıllar üstlerine güneş doğmadı. Cumartesi annelerinin acıyla haykırdığı meydan yüreklere korku saldı. Siyasi iktidarların gözü önünde o meydana biriken topluluklar büyüdü de büyüdü. Korkusu karanlık yüreklere bağdaş kurdu. Tarihi amaçlarla Osmanlı döneminde yapılan sessiz sakin Galatasaray Meydanı her cumartesi ülke gündemine oturdu. Bizim meydan ses verdi. Öyle bir meydan sesi oldu ki dünyada duyuldu. Şilili anneler dayanışma için koşup geldiler.
Muktedirlerin yeni bir meydan olayı başlarına bela oldu. Bela olsun istemediler. O meydana gelenlere ne zulümler ettiler. Biz cumartesi anneleri olarak birçoğumuz acılarla o meydanı ilk defa gördük. Adını ilk defa duyduk. O tarihi meydan bizim kişisel tarihimize cumartesi annelerinin şanlı meydanı olarak yazıldı. Cumartesi annelerinin direndiği her cumartesi buluştuğu bizleri o meydandan koparmak istediler. Gün geçtikçe, ses duvarını aştıkça bizi kuşattılar, bizi jopladılar, tazyikli sular, biber gazları üzerimize yağdırdılar. Biz bizim meydandan ayrılmadık. Bizler o meydanı kentin, ülkenin nabzının attığı meydan yaptık. Cumartesi annelerinin nabzı Galatasaray Meydanı'nda attı. Siyasi muktedirler, bazı esnaflar bize kızdılar. Herkes bize karşı dursa da, kızsa da o meydan bize mekan oldu. O meydan bizimle meydan oldu. Bizim topraklarda biri öne geçince geride kalan için pabucu dama atıldı derler. Beyazıt Meydanı'nın pabucu dama atıldı. Galatasaray Meydanı'na toplaşınca her cumartesi günü demokratik kitle örgütleri, kadın platformları, aktivistler dayanışma için bize geliyor, selamlıyorlardı. Bir de çaktırmadan bizi görmeye gelenler vardı. Kolay mıdır? Biz evinden zor çıkan kadınlar bir meydana çıktık. Biz evimizde gözümüz gibi koruduğumuz aile albümlerini açtık. Kaybolan, giden, gelmeyen, öldürülen canlarımızın fotoğraflarını o güzelim albümlerden çıkarıp pankartlara taktık. Yolunu beklediklerimizin fotoğraflarını hem ülkemize hem de dünyaya gösterdik. Öyle ki o meydan artık bizim meydan. Galatasaray Meydanı'na biz niye bir türkü yakmadık? Biz niye bir şiir yazmadık? Bu meydanda, bu şanlı meydanda acılı anaların yüreklerine kar yağdı, yağmur yağdı, fırtına, rüzgar esti, lodos vurdu. Meltem esti bu meydan, bizim meydan oldu. Türküler bile tersine döndü. Dağlara gel dağlara yerine, meydana gel meydana. Beyazıt Meydanı, Taksim Meydanı kıskandıkça Galatasaray Meydanı ışıldadı. İstanbul'da her cumartesi günü inatla, acıyla, canlarımızın özlemiyle tarihi bir meydan olan Galatasaray Meydanı'nın eski tarihini silip kendimize de ona da yeni bir tarih yazdık. Beyazıt Meydanı gölgede kalmıştı. Biz cumartesi anneleri Galatasaray Meydanı'nı tarihiyle gün ışığına çıkardık. Meydan bizde, biz meydanda tutkulu kaldık. Meydan da haftada bir gün bizi bekledi. O taşların dili olsa da bizim acılarımızı anlatsa, gözyaşlarımızla ıslak o meydanı insan sıcaklığımızla ısıttık. O meydan bizim meydan. Yaşasın Galatasaray Meydanı. Yaşasın Cumartesi Anneleri.
Galatasaray Meydanı'nda direnen cumartesi annelerine karşı devlet şiddetinin acımasızlığı, annelerin zulme karşı direnişi, hak arayışı, insan hakları tarihine yazıldı. Cumartesi anneleriyle birlikte Galatasaray Meydanı da simgeleşti.